Hizmetlerine erişimde ciddi sorunların yaşandığı, vatandaşlarımızın tedavilerini gerçekleştirmeleri için randevu alamadıkları, röntgen, M R, tomografi çekimleri için çok ileri tarihlere gün verildiği, ilaca erişmekte zorlanıldığı, devlet hastanelerinde yeteri sayıda uzman hekim bulunmadığı ve bu yüzden birçok vatandaşımızın bir an önce tedavilerini gerçekleştirmek için özel hastanelere gitmek zorunda kaldığı belirtilmiştir. Yine devletin vatandaşlarına parasız sağlık hizmeti sunmasının temel görevi olduğu ve buna rağmen sağlık sisteminin piyasalaştırılarak vatandaşların özel sağlık kuruluşlarına gitmeye zorlandıkları belirtilmiştir. Tarım. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün belirttiği, belirttiği üzere milli ekonominin temelinin tarım olduğu, hükümet tarafından tarımın ihmal edildiği, ülkemizde tarım girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu, çiftçinin tarım girdi maliyetlerini karşılamakta zorlandığı, hükümet tarafından çiftçiye gerekli desteğin verilmemesi nedeniyle çiftçinin sürekli zarar ettiği, tarımsal sulama olanaklarının yetersiz olduğu ve planlı, planlı tarım yapılamadığı belirtilmiştir. Çiftçinin tarımsal faaliyetten zarar etmemesi için öncelikle yasal hakkı olan gayri safi milli hasılanın yüzde biri kadar destek alması gerektiği, yıl içinde hangi bölgede hangi ürünün ne miktarda üretileceğinin belli olacağı planlı tarıma geçilmesi gerektiği, sulu tarım olanakları artırılarak vahşi sulamanın terk edilmesi ve daha az masraflı kapalı sulama sistemlerinin yaygınlaştırılması, çiftçinin ekinini toprakla buluşturduğu gün yetiştirdiği ürününün hasat tarihinde edeceği minimum değeri bilmesi gerektiği belirtilmiştir. Sahada yaptığımız çalışmalarda görüştüğümüz ziraat odası yetkilileri, tarımda faaliyet gösteren genç nüfusta ciddi bir azalma olduğunu, gençlerin tarım ve hayvancılıktan uzaklaştığını, ülkede yaşanan yüksek enflasyon ve uygulanan hatalı ekonomi politikası nedeniyle tarım topraklarının bir rant aracına dönüştüğü, tarımla uğraşmayan birçok kişi ve şirketin tarım topraklarını satın aldığı, tarım toprağına ihtiyacı olan ve gerçek manada tarımla uğraşan ve geçimini çiftçilikle sağlayan vatandaşlarımızın tarım toprağına erişmekte büyük güçlükler yaşadıklarını belirtmişlerdir.
İl Danışma Kurulu'nun kıymetli üyeleri, çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İl Danışma Kurulu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. İkinci yüzyıl Değişim Kurultayımızda kabul edilen karar gereğince parti programımızın yenilenmesi çalışmaları kapsamında siz üyelerimizin görüş ve önerilerin, önerilerinin program metnine yansıtılmasını sağlamak için gerçekleştirdiğimiz bu danışma kurulu toplantıları büyük önem arz etmektedir.
Bugün ikinci aşamasını gerçekleştireceğimiz İl Danışma Kurulu toplantımızda birinci Danışma Kurulu toplantımız sonucunda oluşan Danışma Kurulu raporunu hazırlama komisyonunun hazırladığı rapor üzerinde görüşmek ve hazırlanacak yeni parti programımıza yönelik görüş ve önerilerinizi almak için burada bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu toplantıda yapılacak konuşmalar ve görüşmeler tamamen parti programının yenilenmesine yönelik olacaktır. Ee, bu görüşmeler bittikten sonra, parti programının yenilenmesiyle ilgili görüşmeler bittikten sonra toplantımızın ikinci bölümünde e, herhangi bir konuda da bütün danışma kurulu üyelerimiz görüş ve fikirlerini belirtebilirler. E, ben öncelikle hepinize e, danışma kurulu toplantımıza katıldığınız e, için teşekkür ediyorum. Şimdiden sunacağınız katkılar e, ve öneriler için de teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.